Ay Sabri, kahvaltı sofrasında yapma şunu bari.
Neyi?
E, oynama ayaklarınla.
Bak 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 işçiler grev yapıyorlarmış. Son yılların en büyük grevi. Yok ya. Can güvenliği, çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve ücret artışı talep eden işçilerin başlatmış olduğu grev genişleyerek devam ediyor. Nankörlere bak be. Sokak işsizlerle kaynıyor. Bunlar iş bulmuşlar, beğenmiyorlar. Neymiş efendim? Kılları dönmüş, tüyleri atmış. Tembel herifler.
Ama iş kazalarında ölüyormuş adamlar.
E o zaman dikkatli olsunlar.
Ücretleri de pek düşükmüş damat.
E daha çok çalışsınlar, daha çok kazansınlar.
Gören de işçiler senden para istediler zanneder yani damat. Bu ne hiddet ayol?
Ah, kim anlatıyorum ben? Halay çekip göbek atanlar bile benden daha fazla saygı görüyor bu evde. Berbat ettiniz kahvaltı keyfime.
Tövbe tövbe. Ben sana bu salakla evlenme dedim. Demedim mi? Dedim.
Ay tamam anne, sinirlenme, zangırdamaya başlayacaksın yine. Ha buyur, başladın işte.
Hı? Ya, ne yapıyorsunuz ya? Ya, ya, indirin beni aşağıya. Siz ne yapıyorsunuz? Böyle grev mi olur be? Halk mağdur oluyor yahu.
Gece yarısı herkes uyurken mi grev yapalım?
E tabii. Hatta gidip şehir dışında bir yerlerde yapın.
Kimsenin bizden haberi olmasın yani.
E yani.
Bizim dertlerimiz bütün emekçilerin ve işçilerin dertleridir. Onun için buradayız. Şehrin merkezinde en kalabalık yerinde. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Emeğin zaferi için omuz omuza mücadele edelim. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Emeğin zaferi için omuz omuza mücadele. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Gel arkadaşım sen de katıl bize. Emeğin zaferi için.
Eee, yemezler oğlum. Daha millet işine gitsin be. Tembel telekeler.
Al o zaman.
Ee.
Aa, televizyondaki gibi. Ne? Aa! Sömürüyor.
Gözünü açıyor.
Açtı bile.
Ah şükür.
Sabrişim, iyi misin kocacığım?
Koca mı? Siz de kimsiniz?
Aman baba.
Baba mı?
Tamam damat, anladık. Bugün de işten yırtmanın yolunu böyle buldun. Kalk artık, yürü eve. Marş marş.
Sömürüye karşı birleşelim.
Şimdi sırası değil Sabricim. Sonra emi kocacığım, sonra.
Sabri mi? Koca mı? Ben sizi tanımıyorum hanımefendi.
Aa!
Nasılsınız Sabri Bey?
Benim adım Sabri mi?
Evet.
Ne yani şimdi bu hanımefendi benim karım mı?
Gene hanımefendi dedi.
Aa! Evet Sabri Bey. Karınız Yıldız Hanım. Bu kızınız Afet. Oğlunuz Zeki. Kayınvalideniz Dürdane Hanım ve bebeğiniz Tosun.
Hatırlayamıyorum.
Başınıza bir darbe almışsınız. Bu sebeple hafızanızı kaybetmiş bulunuyorsunuz. Hafızanıza tekrar kavuşmanız için size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi en son hatırladığınız anıdan başlayıp geriye doğru düşünelim. Aklınıza bir şey geliyor mu?
Sömürüye karşı birleşelim.
Efendim?
Sömürüye karşı birleşelim.
Oho, işimiz var bununla. En iyisi siz Sabri Bey'i eve götürün, dinlensin biraz.
<laughs> Bak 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 bak. Utanmazlara bak.
Ne oldu damat?
Büyük grev kırk birinci gününü doldurdu. Dün grev alanında büyük bir arbede yaşandı. Polis taşkınlık yapan ve sade vatandaşlara rahatsızlık veren işçilere müdahale etti. Çıkan çatışmada işçiler ve polislerden yaralananlar oldu. Bak ya, sömürüye karşı birleşelim. Gidiyorum.
Sabri.
Efendim,
Hayatım, bugün işe gitmeseydin.
işe gitmeyeceğim.
Oldu. Dinlen biraz.
Dinlenecek vakit yok. Gün dayanışma günü. Grev yapan işçi kardeşlerimin yanına gidiyorum. Emeğin ve onurun direnişine seyirci kalamam. Benim yerim onların yanı. İleri! Haklı davamızın mücadele yolunda benimle beraber yürüdüğünüz için sizlere teşekkür ederim yoldaşlarım.
Bırak boğazları Sabri Bey. İki aydır ödemiyorsun borcunu. Şu işi kapatsak artık.
Beni tam üç aydır peşinden koşturuyorsun Sabri Bey.
Beni de unutma Sabri Bey.
Geçen Ramazan'dan kalan bahşiş borcunuz Sabri Bey.
<laughs>